Ben, benden önceki sultanlara benzemem. Ben Sultan Mehmet Han'ım.
Selamun aleyküm.
Kalos Andomosikan.
Sizi sarayımda ağırlamak isterdim Sultan Hazretleri. Ancak oldukça kalabalık gelmişsiniz.
Misafirperverliğiniz için sağ olun İmparator Hazretleri. O sarayda ben sizi ağırlamak için buraya geldim.
Surlarımızın ve imanımızın tarihte hiçbir güç tarafından aşılamadığını hatırlatmak isterim Sultan Hazretleri.
Bizden sonra artık hiç kimseye bunu hatırlatmak zorunda kalmayacaksınız.
Şehrimizin surları bunları defalarca duydu. En son babanızdan. Ama hepsi gibi o da yarım bırakıp gitmek zorunda kaldı.
Biz yarım kalanı tam etmeye geldik. Şehri teslim ederseniz halkınız aileleri ve mallarıyla birlikte her türlü rahatsızlıktan uzak olacak, huzur içerisinde geçimini temin edecektir.
Bu durumda çok kan dökülecek. Sizin kanınız.
Biz Kur'an'ın hükmüne uyduk. Şahi top.
Ateş! Saldırın!
Sultan.